Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun bil emvâli vel evlâd. İlâ âhiril âye. Biliniz ki dünya hayatı, yakın olan hayat, oynamak, oyalanmak ve süsten ibarettir. Ve aranızda mallarda ve çocuklarda çokluğuyla övünmeniz ve gururlanmanızdan ibarettir. Sadakallahul azim. Hadid suresi 20. ayet. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Allah'a hamd, Resulüne salatu ve selam olsun. Rabbim karşılayacağımız bu mübarek Ramazan'ı onun istediği ve Resulünün de yaşadığı şekilde yaşamayı bizlere nasip eylesin. Sevgili kardeşler, oruç Ramazan dendi mi genelde Bakara 185. ayetle başlanır. Estaizu billah, şehru Ramazanillezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı ki onda Kur'an indirildi. Rehber olarak, insanlara yol gösterici olarak ve yol göstericilerin açıklaması olarak ve hakkı batıldan ayıran Furkan olarak. Femen şehide minkumu şehr felyesumhu. Sizden kim ki ona şahit olduysa onda oruç tutsun, savm yapsın. وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا Kim de hasta ise ev ala seferin ve yolculuk üzere ise فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ O günlerin sayısı kadar başka günler oruç tutsun. Yuridullahu bikumul yusra. Allah size kolaylık diler, ister. Ve la yuridu bikumul usra. Size zorluk dilemez. Ve litukmilul iddete. Böylece zamanı doldurmanız. Ve litukebbirullaha ala ma hedakum. Ve bununla Allah'ı yüceltmeniz için. Ve leallekum teşkurun. Belki şükredersiniz. Evet, doğru. Ramazan'la ilgili ayetler genelde değil de Bakara suresi 185'ten 189'ya kadar devam eder. Peki ben niçin Hadid suresi 20 ile başladım? Burası çok önemlidir. Ayet ve'lemû diye başlar. Uzun bir ayettir. Biliniz ki. Bununla Ramazan'la ilgili ilk tavsiyem veya İslami konularla ilgili ilk tavsiyem. Allah rızası için bilerek yaşayalım. Bilerek konuşalım. Bilerek davet edelim. Ayette Allah ve'lemû diyor, emrediyor. Biliniz ki. Ondan sonra dünya hayatını anlatıyor. Daha sonra da örnek veriyor. Bir çiftçinin durumuna benzer. Ekinini eker, yeşerir, yücelir. Evet, Ramazan konusunda Ramazan, kandiller ve bu tür şeyler geldiğinde herkes konuşur. Ama %95 ya işittikleriyle konuşurlar, ya ilimsiz konuşurlar, ya da işte Kur'an'da vardı, Kur'an'da yoktu. Onun için ben sevgili kardeşler sizlere ilk tavsiyem ilim kaynaklara dayalı olarak Ramazan'ı ifa edelim. Bir haftadan fazla zamanımız var. Herkes Ramazan gelmeden bir kitap okusun. Ki nebevi sünnete uygun bir Ramazan yaşayalım. Ramazan takva ayıdır, zikir ayıdır, hüda ayıdır, Kur'an'ın ayıdır. Ramazan'da baştan sona kadar anladığınız dille Arapçasını da okuyun. Almanca mı anlıyorsunuz, Türkçe mi anlıyorsunuz? Kur'an'ı okuyun. Teravih namazlarını kılın. Sahuru yerine getirin. Böylece bir ay yılın sultanı olan Ramazan'la büyük bir enerji almış olacağız. Bir hatırayı kısaca aktarayım. 75 yaşında bir amca, hem de yüksek seviyede bir görevdeydi. Bir gün bana dedi ki, Yalçın oğlum dedi, Kur'an'da oruçla ilgili bir ayet var mı? Dayımdı. Dedim dayıcığım sen bilmiyor musun? Vallahi dedi bilmiyorum. Düşünün 75 yaş, 10 yaşından beri oruç tutuyor, 15 yaşından beri oruç tutuyor ama Kur'an'da Ramazan'ın olup olmadığını bilmiyor. Onun için Ramazan'ın takva üzere olması, zikir üzere olması ve ruhumuzu, kalbimizi terbiye etmesinin birinci yolu ilimdir. Resulullah nasıl Ramazan'ı ifa etmiştir? Kur'an bu konuda ne diyor? Buna özellikle rica ediyorum. Bunu yerine getirin.
Konuşmamı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir iki tane hadisi şerifle bitireyim. Nice oruç tutanlar vardır ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz, teravih ve teheccüd kılan vardır ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur. İbn-i Mace rivayet etmiştir. Evet, yaptığımız ibadetler bize fayda versin. Kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına kıymet vermez. Buhari Savun bölümü. Evet. Bu hadis-i şerifi bir daha okuyorum. Kim yalan konuşmayı veya yalan dolan iş yapmayı terk etmezse, yani orucu ona bunları terk ettirmezse Allah o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına kıymet vermez. Evet. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu zamandır. Buhari Savun bölümü, Müslim Siyam bölümü. Ve son hadis, oruç kalkandır. Sadece Ramazan ayında değil, bütün yılda kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Evet, Buhari'de geçen bu hadis-i şerifler, yani farklı kaynaklardan geçen bu hadis-i şerifler bizim için Ramazan'ın bir jokey olduğunu, yani ibadetlerin kat kat, iki kat sevap aldığı bir aydır. Ama bunu ihtisaben ve ihsanen, bilerek, bilinçli bir şekilde ilmi, Resulullah'ın sünnetine uygun yaşadığımız zaman bize fayda getirecektir. Dolayısıyla hepimize Rabbim ilk önce ilmi, sonra bilinçli ve sonra kulluk ve sonra takva ve zikir üzere bir Ramazan-ı Şerif nasip eylesin. Ümmetin Kur'an'a kavuşmasının, Kur'an'ı yeniden yaşanmasının bir Ramazan eylesin. Allah'a emanet olun diyorum. Hepinizin şimdiden Ramazan'ı dediğim ölçüler içerisinde yaşamayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz. Teşekkür ediyorum.